e, hiç durmadan otuz beş tane rahat çıkıyor.
Prime'ımda elli yapıyordum yat aşağı.
Al işte.
Aa.
Ya bu ne yapıyor ya? Şurada bir yerde. Aynen.
Onun flash'ı var mı?
Flash'ı koydu.
Varmış ya.
Bu ne yapıyor?
Flash attı.
Ona da vurduk bir tane.
Mal herif ya.
Aynen öyle o şekil oyna.
Tuttum.
Heh. Selamun aleyküm.
Tutmadı bana.
Pek bir şey olamayacak gibi ya.
Şey.
Devam etme bence. Öldünüz.
Nasıl öldük ya?
Aha. Flash'ını aldım ya adamın, unuttum ya. Ne kadar iyi oyuncuyum. Helal lan bana.
Hayır vurmasın. Son vuruşu çıktı elden ya.
Ama senin flash ben reportladım gibi seni.
Oğlum çıkmaz elden diye. Diğer şuradan sıkıştıralım. Beyler şurada adam. Bir can. Çok az canı.
Bak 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 bak.
Bak bak cana bak.
Mertcan hadi.
Flash.
Flash yok lan.
Hocam flash'ım yok.
Buna?
Ulti açtı arkadan, dikkat edin.
Aa önüme geç.
Geç. Tamam sakin sakin sakin.
Önüme geç.
Bot lane otuz bir ya, adam bunu alıyor o canını amına koyayım.
Eyvallah.
Harbiden base attım ben
Peşinde geldi.
Buradayım.
oraya.
O ne? İki tane A D C bot mu oynuyor?
Buradayım. Mertcan.
Hayır.
Oğlum Jhin nerede ki lan oraya gelmiş. Aa.
Aa bak.
Hayır.
Aa çok iyi flash.
Aa boş flash attı. Öldür onu. Güzel.
Hocam iki
Mer
Var mı yardım?
A D C oynamıyorlar da Shaco ile oynuyor.
Hocam arkandayım da çok canım az.
Ne bileceğim biliyorum, şaka yaptım ben canım.
öldü bu.
Hı, tamam.
Yani A D C'miz bir tane vursaydı iyiydi.
Lan canım.
Kime yazar bu Kaan?
Bottayım, oyna.
Bana yazar ne, ne yazacak?
<laughs> İmalı.
Oyna.
Oynuyor.
Allah.
Bak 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 bak
Allah.
Bu nasıl
bak
Allah.
oynayış?
oynayışa bak
Allah.
Allah.
oynayışa bak amına kodumun oyunun oynayışa bak.
Helal.
Ol işte oğlum ya.
Oy oy.
İyiydi
Sus ya.
Çok iyi oğlum.
iyiydi.
Sus artık ya.
Oy! Kapa çeneni yarram.
Aa.
İyi, çok iyi, çok
Tarzı.
Amına koyayım ya.
iyi.
Sen de olabilir lan Görkem. Şey Nokçun. Uy, yürüttüm.
<laughs> Eyvallah.
Bak bak
<laughs>
Eyvallah.
Mertcan, Mertcan gir, Mertcan gir.
Eyvallah.
Allah.
Ya.
Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Neler oluyor oyunda?
Beyler T P geldi.
Benim adam da geliyor.
T P geldi arkaya.
Tam ul gel bana gel, ultim var gel.
Benim adam da geliyor oraya.
Bana gel.
Geldim.
Ben de geliyorum.
Yok şu an flash yok.
Geliyorum.
Kaan vur lan şuna. Kaan. Ulan amına kodum Kaan. Niye hasarını dağıtıyorsun?
Aa beni görüyor muydu lan? Ya.
Mertcan senin de yapacağın komboyu sikeyim.
Allah Allah. Geleceğim, vereceğim. Hadi Mertcan Q'su gelecek adamı.
Hadi inşallah.
<laughs> Hadi inşallah burada.
Güzel. Hep de ikisini birden hep de ikisini birden
Attım.
Al
harcıyor.
Hocam ikisini birlikte öldüreyim dedim ya.
sana da abi, bu adam çok iyi. Şu gerçeği bak.
Ne var bunda ya?
Gerçeği şu kan kan şu şu. Doğruna vuruyor.
Nocturne geliyor. Şey geliyor. Jhin geliyor. Jhin. Şurada bir yerde Jhin var.
Tamam. Aha.
Açtı ultiyi.
Belki de
Gelin.
Bunları al.
yukarıdadır.
Gelin.
Aa Jhin'in arkasındayım. Jhin'in arkasındayım.
Kaan biz dışarıdayız zaten.
Sen bunları al ve bunu da
Gel gel.
Mertcan gelin ne amına koyayım.
bozdum.
Tamam.
Bana gel lan.
Geldim.
Bunu da bozdum.
Geliyoruz geliyoruz. Ultini attın mı sen?
Evet.
Ha ejderi alalım.
Eee Nokça. Ya şu oyunu şu oyunu özetleyen şeyi pingledim ben.
Ya bu ne? Mertcan öndeki öndeki. Mertcan onu niye atıyorsun? Oydu amına koyayım doğrusu.
Abi Allah'ım ya.
Allah'ım.
Tamam tamam aldık aldık aldık.
Öyle işe bak.
Sıkıntı yok.
Her şeyde Mertcan'a yüklenmeyin ya.
Oğlum gidip flash atıyorsun bir de.
Evet ya.
Oğlum adamı atıyorsun ileriye ben vuruyorken.
Çıldırırsın ya, çıldırırsın. A D C'den soğuttu amına koyayım ya beni.
Evet, evet. Ya siktir git, sen çok iyi oynuyordun da ben soğuttum ya.
Amına koydum. Ya nurlarını sikeyim senin.
Siktir git. Ben de senin oynayışını sikeyim ya.
Ha, gör.
Arkaladık şimdi, arkaladık şimdi. Yok bir şey çıkmaz buradan.
Ben topa gidiyorum.
Aha.
Evet.
Nerede?
Ben de ben de aşağıda.
Bizde değil.
Geliyorum bu arada, yetişebilirim ultim varsa.
Bastım zaten ultimi de.
Direkt Alabildim mi yükü bari?
Hmm.
Evet.
Ben bir şey deneyeceğim ya.
Aha. Beyler Aatrox burada.
Nocturne geldi.
Ay amına koyayım ama ya
Neyse ben kule açıyorum buradan. Hepsi orada.
Flash'ı var.
gerçekten.
Mertcan hareket etme artık amına koyayım.
Tamam tamam. <laughs>
Kaçırdın aslında E'sini. Hadi lan Görkem.
Aatrox buraya geldi.
W.
Aha.
Helal. Helal. Yok.
Ah.
Nok bana ulti atacak ha. Geliyor.
Aha.
Ne yaptı? Bot mu?
Geldi mi?
Yardım. Cengiz sana doğru yürüyor.
Tamam bana geliyorum.
Ben de geliyorum.
Ultin var mı?
Yok.
Ay, çok iyi.
İyi güzel. Ben arkadaşını kestim ya.
Lan bu ne Ezreal ya?
Ece çok vuruyor bu arada, ben de anlamadım.
Evet. Bir tane Q attı canıma bak.
Kenardayım bak.
Aga full A P mi? Yo.
Kenardasın da benim canım çok az ya.
Döndün kesin.
Yok. Peki.
Aman koyayım, yine benim
Helal beyler, çok iyi.
Boşa flash attım lan.
ulti geliyor beyler.
Geliyor geliyor da patla patlama
Info.
Güzel.
ultisi geldi.
Yeah.
Yes adamım.
Bak Noktan.
İyisin, iyisin.
Bir tane düzgün
Geldi.
Ama ya takımda her savaş kazandığında kutlama yapıyoruz.
ulti at be. Bir tane be.
<laughs> Ya şakoyu hiç şey yapmadım. Düşünmedim ki ben.
Hı.
İyisin.
Aatrox burada.
Aatrox arkada Mertcan. Öldür bunu, öldür bunu, öldür bunu.
Ulti yok.
Eşek o eşek, onu öldürün.
<laughs> Şey koy.
Aynen öyle, eşek bu amına koyayım.
Haber sever bunu.
<laughs>
Ee,
Ya siktir git.
hadi lan.
<laughs>
Ben kaçtım direkt kanka.
Amına koyayım ben kaldım.
O ulti.
Ben T P atamıyorum, görüş yok.
Kaan öldü galiba. Aa.
Ben öldüm ya. Bana ulti attı. Nereden gördü beni? Ha, görüş attı geldi. Ne alaka orada ya? Uf.
Mid'de iki ve bir öldünüz.
Ya ben nasıl bu kadar geri kalıyorum ya?
Hayır hayır iki v bir değil.
Ben tek öldüm.
Kaan öldü. Ben ward atıyordum abi.
Hem Görkem base'e gittiler galiba. Haberin olsun.
Flash yok, flash yok,
Baron aldık baron.
Babamın oğlu sakin olsana, baron aldık.
flash yok. Delirdim ama ya, herkes flash atıyor.
Mertcan ultiye gel, ultiye gel, ultiye gel. Ha.
Tamam. Şerefsiz piç ya.
Ya, Kaan flash yok Kaan flash yok.
Sen yakala şunu da öldüreyim.
Mertcan ona ne yapacaksın biliyor musun?
Hocam biliyorum ama bunu ya.
Bak W atacaksın. Adam E atacak flash Q yapacaksın.
Hmm. Bak o hiç aklıma gelmedi Görkem, doğruyu söylüyorsun.
Olsun Mertcan canım. Flash yok Kaan onun da.
Şu şu.
Oğlum.
Yusuf ben gelirken öldüm.
Lan burada ne korkutması varmış ya.
Öldü o.
Korkutma varmış.
Geliyor. Süper şey ultisi geliyor.
<laughs>
Hadi oğlum.
İlk defa tutacak mı?
Ananı koyayım.
Yine tutmadı.
Nereye attın amına koyayım?
Be. Adam nereye koştu amına koyayım aslında.
Ya.
Çok sessizmişim diyorum.
Hocam beni salsana ya. Geldim geldim. Ama bak korkutma edeyim. Devam et ya.
Adam kill vereceğim diyorum kaçıyor. Yok ben oynamayacağım.
Penta?
Hayır ya. Kovalamayacağım adamı.
Sakın.
Yok ya Free'ci. Var ya, ilk defa görüyorum ben bu eleman oyunda.
Aynen. Oyunun anasını siktim.
O kadar bot oynadı ki. O kadar bot oynadı ki ilk defa görüyorum.
Aynen.
Ne zaman bot oynadı ya?
Ne?
Ne?
Lan üç bot oynadınız.
Alistar hala geri gidiyor görüyor musun?
Yapacak bir şey yok. Alistar'ın ölüşe bak sen şimdi.
Kritiği yiyecek şimdi. Bam. Aha. Gireceğim de demiyor.
Yok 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 imkanı yok.
<laughs> Ultisi varmış oğlum adamın.
Aha.
İmkanı yok abi, imkanı yok. İmkanı yok. Oha kazanmışız.
Cengiz.
Nasıl yok abi, adam baksana şov yapıyor. Hayır beşte beş atacak hayır.
Abi yapma. Hayır Mertcan. Mertcan gitme gitme daha.
Çal çal çal.
Yes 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 yes
Mertcan çok.
Çalamadı ya.
yes yes.
Abi ben yüz niye skill atmıyorsun?
Çalamadı ya enayi.
Ya. İneksin sen oğlum. Bir tane otur üstüne.
Abi inanılmaz skill atmadı ki.
Evet izledi yanında yürüdü.
Vereyim mi hocam?
Abi niye skill atmadın?
Hocam skill'lerim yoktu çünkü o anda.
Ya Mertcan siktir o otuz saniye mi skill'ledin ya?
Kan kuleye vurma tamam, inhibitöre vur. Akıllı kardeşim benim.
<laughs>
A D C'miz sağlam ya. Öyle deme.
Oyun bilgisi desem var.
<chuckles> Ne ararsan var ya.
Harbiden. Penta da attık zıng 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 zıng. Abim Canelo gibi oynadı orayı zıng zıng.
Mertcan'ı reportladım.
<laughs>
Rapor falan bilmiyor bu adam.
Masar bulmuşuz ya.